Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün T C Games'te V I P alacağız. Bir aylık V I P alacağız ve deneyeceğiz. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce T C Games'i açtık. Ee, bu kısma tıkladığımız zaman bizim bir hesabımıza giriyor. Hesabımıza girdikten sonra bu V I P'ye tıklıyoruz ve bir aylık alacağım ben, bir aylık. Hemen buraya tıkladıktan sonra credit or debit buraya tıklıyoruz. Bekliyoruz. Şu an ben bir hesabımı gireceğim buraya. Evet arkadaşlar, şimdi ödeye tıklıyoruz. Evet, şu an ödeme yapılmış durumda. Gördüğünüz gibi burada, e, bilgilerimiz geldi. V I P start time ve end time diyor. Burada bilgilerimiz var. Hemen burayı kapatıyoruz. Kapattıktan sonra bir Google'ı ben kapatayım. Artık V I P'yiz arkadaşlar. V I P'deyiz. Burada da logonun üzerinde gelmiş durumda gördüğünüz gibi. Şimdi telefonumuzu hemen bilgisayara bir bağlayalım. Bu ayarlara bir bakalım. O ayarlarına bir bakalım, programın kendi ayarlarına. Ee, frame rate unlimited yapalım. Bitrate. Bunu da V I P yapalım. En üstünü yapalım yani her şeyi. Bu ne? Motion quality. Bunu da yükseltelim. Best. Tamam, bunu seçelim. Bunu da seçtikten sonra bunu alalım en sona. Sonra burayla bitti. Görüntü gerçekten de güzel, kaliteli. Telefondan bile kaliteli gösteriyor. Hemen butonlara bir girelim. Buton özelleştirmeyi aktif edelim. Buradan, evet, şimdi buradayız. Ve burayı açıyoruz. V I P olan ayarlarımızın, e, en güzeli hangisi biliyor musunuz? Bir dakika. İşte bu. Bak, bunu alıyoruz. Buraya atıyoruz. Ve bu tuşu. Bunu bir de on yapalım. Tamam. Ne yapalım? O neden kırmızı oldu? dokuz. Neden kırmızı oldu bu? Tamam, bunu da buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. İkisi de burada kalacak. Burada, e, mesela burada çok şeyler var. Bildiğimiz visual aim ne? Bunu mesela denerim, bakarım. Makro var. Makro da güzel.
İşte bazı şeyler var, onları denemem lazım. Bu bildiğimiz zaten alt tuşuna yaptığımız bir buton. Bu zaten aynı görev görüyor. Burada bir makro işimizi görür. Bir de bu devam eden bir basılı tutma ateşi. K M K config place reset. E tamam, bunu şey yapalım. Bunu buraya alalım. Yanlış. Fire. Hemen bunu da buraya koyuyorum. Bir dakika. Fire da buraya alacağım. Bu da buraya, o da buraya. Save yapacağım. Kaydedip çıkacağım. E, makro ayarını da yapabiliriz oradan arkadaşlar. Makro eğer yapabilirseniz makro ayarı, ayarı da var. Tek tuşla drop shot atabiliriz mesela o makroyla. Makro zaten o işe yarıyor. Ee, bazı arkadaşlar mesela başka şeyler. Buraya gelelim. Ekipmana bakalım. Silahlardan mini alalım. Ve çıkalım. Şimdi buraya tekrar girelim. Bunu bu tuşa ayarladık mı? Save yapıyoruz. Ve hazır. Gördünüz mü? İşte benim söylediğim avantaj buydu. V I P olmanın avantajı. S K S ile <laughs> güzel ateş etmeler falan filan. Mükemmel ötesi. Bilgisayar üzerinde gördüğünüz gibi grafik tamamen mükemmel gözüküyor. Kasma, donma gibi bir şey yok. Oradan da mesela bakıp oraya da oynayabilirsiniz. Ama ne de olmazsa birazlık gecikmeler var yani. Azlık gecikme vardır. Ama bayağı mükemmel. Çok iyi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi V I P'de sadece işte görüntü ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Bir de burada olan diğer şeyler hepsi açılıyor. Bayağı da güzel, çok keyifli. Keyifli. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.